Goygoy zamanına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videomuzda Oscar goy goy yapacağız.
Ortalama bir sinema izleyicisinin gözünden biraz filmlerden, biraz oyunculardan bahsedeceğiz.
Ve tabii ki Oscar'ın olmazsa olmazı kıyafetlerden konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Önce filmlerle başlayalım. En iyi film Anora aldı.
Anora bizim de en son izlediğimiz film.
Evet.
Dolayısıyla tesiri daha büyük.
Yani diğer filmlere baktığında Emilia Perez'i izlemedik. Zaten çok kötü yorumlar almış. Hatta böyle yarıda bırakanlar, izlem sonuna kadar götüremeyenler falan olmuş.
Evet.
Brutalist'i izledik. Conclave, Dune izledik. Nickel Boys'u izledik. Wicked'i ben izledim. Sen izlemedin galiba.
Evet.
Ben bunların arasında gerçekten en çok Anora'yı beğendim yani.
Anora evet bence de güzel bir filmdi. Yani böyle başlangıcında modern bir Pretty Woman hikayesi vardı.
Ha öyle mi?
Hani Pretty Woman'a gidecek bir hikaye gibiydi. Hani böyle biraz daha neşeli gibiydi. Biraz daha böyle kül kedisi hikayesi gibiydi biraz yani ilk başta.
Kül Kedisi. Ha. Bana pek öyle vermedi ya. Bana çok gerçek, ya bence çok gerçekçiydi film. O yüzden böyle bir bana bir masal sözü vermedi film, öyle söyleyeyim. Spoiler da yediğimiz için belki hani sonunu az çok bildiğim için de belki oraya doğru gitmedim ama bütün film boyunca çok gerçek duygular hissettirdi bana. Özellikle başroldeki kadın oyuncu, diğer oyuncular da.
Evet.
Özellikle şey, Igor da bana çok çok geçti.
Igor karakteri çok gerçek.
Hani duygular inanılmaz geçti. Şu son zamanlarda ben bir şey izlerken telefonuma bakmadan, başka bir şey yapmadan duramıyorum. En ufak bir dikkat dağınıklığında. Film beni baştan sona aldı götürdü. Oyunculukları da, filmi de çok beğendim. Hala da duygusu üzerimde yani.
Evet, o iki karakter çok iyiydi. Anora'yı canlandıran karakter.
Hı hı.
Zaten o da Oscar aldı o kızcağız da.
Evet.
Dolayısıyla benim nazarımda hak edilmiş bir Oscar gibi gözüküyor.
Evet.
Film hani çok ekstrem bir hikaye barındırmıyor. Çok böyle acayip bir derin bir konu yok ama içine bir şekilde sizi çekiyor ve oradaki gerçekçiliği şaşırarak takip ediyorsunuz. Yani bu kız bir erotik dans sanatçısı ve bu erotik dans sanatçısının nasıl bir aslında bir bakkal gibi, normal bir esnaf gibi para alıp verdiği, normal hayatına, günlük hayatına devam ettiği, işte işine metro ile gidip geldiği falan şeyleri beni çok tesir altına aldı mesela. Evet ya, bu da bir meslek ve insanlar işte dokuz altı çalışıp ya da tam tersi bir saatte altı dokuz çalışıp evine gidiyorlar, devam ediyorlar hayatlarına dediğim yansımalar yaşattı bana.
Evet. Böyle saçma sapan arabesk yerlere gitmedi hikaye, drama gitmedi.
Evet.
Yani çok gerçek bir yola gitti ve o da benim çok hoşuma gitti. İşte ekstrem şiddet, arabesk bir aşk hikayesi. Ya olmayacak işler yoktu. O da hoşuma gitti ve o olmayacak, çok normal denebilecek bir hikaye o kadar derin bir şekilde duygularını hissettirdi ki bana. Tabii yani rakipleri şimdi mesela en iyi kadın oyuncuda sanırım şey vardı, Demi Moore vardı.
Demi Moore vardı.
Nasıl almadı falan diyenler oldu. Bir de şey, Demi Moore'un bir tepkisi var.
Ama <laughs> evet, şaşırmış biraz.
Onu yani bekliyormuş büyük ihtimalle. Neyse yani ben Anora'yı beğendim ama onun dışındaki filmlerde de The Brutalist'i izledik biz.
Brutalist'i izledik. Brutalist'e dair iki uçtan fikirlerle Hem doluyum hem ortamda da bu tarz bakış açıları var.
Evet.
Yani şeyi de aldı Adrien Brody. En iyi erkek oyuncuyu aldı. Yani bu adamın en iyi erkek oyuncu ödülünü sürekli konsantrasyon kamplarından kaçan bir Yahudi olarak alması <laughs> hikayesini artık durdurabiliriz bence. Yani tamam, bu adam kaçtı ve o ödülü aldı piyaniste.
<laughs>
Bitti bu iş yani artık. Sürekli aynı hikayeye dönmemize gerek yok.
Şey gibi böyle Hollywood'un Ayşe Barımı gibi.
<laughs> Yani evet.
<laughs> Bu arada yani oyunculuğuna bence diyecek hiçbir şey yok.
Tabii canım, oyuncu esir alıyor oyunculuğu.
Adam muhteşem oynamış.
Ama yani hikaye bir noktada aynı yere geliyor. Bir de hikaye biraz yozlaştırılmış bir hikaye anladığımız kadarıyla sonrasındaki kritiklerden.
Aynı yere geliyor.
Bir Macarca aksanı var, bir dil konuşmaya çalışıyor Adrien Brody. Anlatıldığı kadarıyla orada da yapay zekadan ciddi destek alınmış.
Benim açıkçası aslında kendime bir sözüm vardı. Ben İsrail güzellemesi yapılan şeylere artık gitmemeye karar vermiştim. Bu İkinci Dünya Savaşı'nda yaşanan bütün bu acıların üzerinden defalarca geçildi bence. İşlenmesi gereken başka konular da var. Çok önemli konular da var. Ve biz bunu çocukluğumuzdan beri, ben şahsen çocukluğumdan beri bu hikayeyi farklı farklı şekillerde binlerce kez bana bu izletildi Hollywood tarafından.
Evet.
Yani bu konunun yanlış olduğunu düşünmüyorum. Evet, tabii ki bilinmeli. Ama bakın biz ne acılar çektik arkasına saklanarak yapılan eziyetleri de bildiğim için ben açıkçası bu konuya daha fazla ekmek yedirmek istemezdim. Ama bir saf gibi gittim izledim filmi yani bunu hiç incelemeden. Filmle ilgili düşüncem Adrien Brody'nin oyunculuğu haricinde hiçbir şey ilgimi çekmedi. Biz neler çektik, bize neler yaptılar konusunu biz biliyoruz.
Bir de an itibariyle biz neler çektik, bize neler yaptıları doğrudan karşındakine yaşatan bir konumdasın komünite olarak.
Bunun yani senin çektiğin acıların arkasına saklanarak millete ettiğin eziyetleri biz bugün zaten dünya olarak bütün dünya izliyoruz. Bir de kalkıp pekiştirmek için mi artık kendi konumunu güçlendirebileceğini zannettiğin için mi bilinmez. Hala hala aynı şeyleri temcit pilavı, pilavı gibi pişirip pişirip önüme konmasından ben açıkçası sıkıldım. Ben reddetmiyorum böyle bir şey olduğunu. Dünyada evet bir soykırım gerçekleşti İkinci Dünya Savaşı'nda, Yahudi soykırımı. Ama artık bize bunu anlatmayı kesin. Madem bu kadar hassassınız, diğer konularda da hassasiyetinizi görelim noktasındaydım. Zaten Hollywood'un da tamam çok büyük bir kısmının Yahudi olduğunu göz önüne alırsak zaten çok güçlü bir konumdasın.
Onu değerlendirmeye, kullanmaya çalışıyorlar işte. Yani her sene zaten iki üç tane Yahudilere yapılan zulümle ilgili film ortaya çıkıyor işte. Bu sene yine yetmiş iki Münih'te saldırıyla alakalı da bir film ortaya çıktı mesela.
Ha evet.
Çok büyük etkisi olmadı filmin ama yani bu konu sürekli zaten gündeme geliyor.
İsrail Filistin hakkında soykırım yaparken onların yetmiş yıl önceki acılarını tekrar tekrar izlemek yerine belki artık bugün ne oluyor'ya bakmak daha doğru olur.
İşte o biraz yumuşatıyor da mı anlatıyı bence. Bizim de başımıza çok zor işler geldi, bizi de anlayın falan gibi bir noktadan bakılıyor bence.
Doğru. Evet.
Buradan da şeye geçebiliriz herhalde.
Aslında evet, yani doğru bağladın. No Other Land'e geçebiliriz.
No Other Land'e geçebiliriz. No Other Land'de İsrailli ve Filistinli İki yönetmenin ortak çektiği bir belgesel.
İki yönetmenin belgesel, işte Filistinli.
Gazze şeridini anlatan.
Aslında ne kadar büyük bir şey değil mi? Çok büyük bir çoğunluğu Yahudi. Hollywood'un ve o Oscar salonundaki insanların da çok büyük bir çoğunluğu Yahudi asıllı. Ve sen onların karşısına geçip işte Gazze'yi anlatan bir film çekerek bir Filistinli olarak sahneye çıkıyorsun ve işte bu çok alkışlandı aslında, inanılmaz ne kadar güzel falan filan diye. Ama bununla ilgili de bir kritik var. Normalleştiriyorsunuz diyorlar. Hepimiz kardeşiz, bakın gördünüz mü böyle yaparsak her şey çok güzel olur deyip sahneye çıkarak İsrail'in hala yapmaya devam ettiği zulmü normalleştiriyorsun, makyajlıyorsun diyorlar. Ben de bu kritiğe katılıyorum açıkçası.
Biraz işin içinde şey de var bence. Bu ödülü bakın biz ne kadar yürekten gönülden verebiliyoruz. Biz de böyle yüce gönüllü insanlarız. Burada biraz dediğin gibi hem makyajlama işi var hem biraz böyle şu ödülü de siz alın da şu köşede oturun kardeş gibi bir durumda hissediyorum ben kendi adıma.
Birazcık susun. Hadi bakalım. Ya şöyle, evet doğru yani biz bu Filistin Savaşı'ndan önce ben kendi adıma söyleyeyim, ben bu konu hakkında bu kadar hassasiyetleri olan bir insan değildim.
Orta Doğulu bir bakış açısıyla.
Ya bu hassasiyet bütün dünyaya öyle bir yayıldı ki bence bunu İsrail de beklemiyordu. Ve bunu birazcık bence temizliyorlar, yıkıyorlar, makyajlıyorlar. Bakın biz aslında öyle de değiliz gibi. Ben buna inanmıyorum. E, yemiyorum bunu yani açıkçası.
Sporda buna sports washing diyorlar.
Değil mi? Doğru.
Burada da biraz böyle art washing yapılıyor diyebiliriz sanki.
Diyebiliriz. Ne demekti sports washing?
Kendi ülkendeki tuhaflıkları ciddi bir spor organizasyonuyla hasır altı etmek, sümen altı etmek demekti biraz.
Hmm, anladım.
Çok yemedik.
Bu arada biz yemedik, yemedik yani.
<laughs>
Hani bir kısım şey diyor, ay ne kadar güzel bir gelişme falan diyor ama ben insanların içten içe burada bir, bir şey olduğunu hissettiğini de düşünüyorum açıkçası.
Ya zaten o iki adamın arkadaş olmasıyla dünyada hiçbir şey çözülmüyor yani. O iki adamın ortak bir iş yapmasıyla dünyada hiçbir şey çözülmüyor.
Evet.
Zaten İsrail'in, Filistin'in birbiriyle arkadaş olduğu sayısız denklem var dünyada.
Evet.
Sadece şu an ortaya çıkan savaş konumunda buna verilen reaksiyon, bunun gerçekleştiği saçmalık düzeyine isyan eden ikililer yok.
Evet. Doğru.
Aradığımız ikililer o ikililer.
Conclave'i izledik biz. En iyi uyarlama senaryo ödülünü aldı.
Kitaptan zannediyorum uyarlanmış.
Ha öyle mi? Ben onu bilmiyordum. Uyarlama o mu demekmiş? Ben onu da bilmiyordum.
Uyarlama senaryo başka herhangi bir literatürden, janradan dizi olabilir atıyorum.
<laughs>
Bir, bir kitap olabilir, bir dokümentasyon olabilir.
Hmm.
Oradan işte filme çevirmek gibi düşünebiliriz uyarlamayı yani.
Ha anladım. Güzeldi ya Conclave bence.
Ekranda gördüğüm sahneler beni fotoğraf fotoğraf çok tatmin etti. Hani böyle görüntü yönetmenliği deniyor <laughs> zannediyorum ona.
Evet galiba.
O görüntü yönetmeninin çok iyi iş yaptığını ben kendi adıma bu işten hiç anlamayan yoldan geçen vatandaş olarak beğendim yani.
Çok keyifliydi. Ben de çok beğendim. Ya böyle seyir zevk, zevki yüksekti.
Bir de full erkek draması ya, hani çok nadir rastlanan bir şey. Yani beş yüz erkek kaç erkekse işte. İşte bir iktidara ulaşmaya çalışıyorlar. Arada hiç cinsellik yok aslında. Çok az bir hikayede bir yerde geçiyor ama karşılıklı bir cinsel etkileşimin olmadığı, duygusal Anlamda sadece erkeklerin iktidara ulaşmaya çalışması üzerine yapılmış bir siyasi film aslında yani.
Evet, aslında tamam öyle ama e, aslında film tam olarak da bence o akstan ilerliyor. Yani erkeklik üzerinden, erkekliğin gücü, e, erkeklerin savaşma şekli ve neye yenildiği üzerine bir film.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Filmin sonu beni çok mutlu etti yani. Queer'di yani film. İki taraflı polar bakış açısını filmin sonu çok güzel kırıyor. O da çok hoşuma gitti benim açıkçası.
Çok beklemediğimiz bir yerde bitti yani.
Peki Nickel Boys. Çok çok övgü aldı bu film. Aslında bu filmle ilgili en iyi filmi bu almalıydı, çok güzel filmdi diyen çok eleştirmen oldu. Ben şahsen çok beğendim ama ben benim için şey çok önemli.
Ölüp bitmedim ben.
Bir filmden çıktıktan sonra o filmin duygusunu sonra, yani filmi daha sonradan düşündüğümde o filmin duygusunu hatırlayabiliyor muyum? Bende bir şey kaldı mı?
Hı hı.
Nickel Boys'ta o kadar olmadı. Güzel, çok güzel filmdi ama öyle bir hisle ayrılmadım.
Kendi içimizde empatisini daha zor kurabileceğimiz bir hikaye olduğu için biraz da yani. Anora'da o hissiyatı sahiplenebilmenin sebebi bir kadın hikayesi olması üzerinden ilerliyor.
Hmm, olabilir.
Sistematik ırkçılığa uğramış bir siyahinin hikayesiyle o kadar empati kuramıyoruz. Anlamaya çalışıyoruz ama yani anlamaya çalışıyoruz sadece, öyle bir hissiyat geçişi olamıyor.
İmkansız. Evet, yani o Evet evet o bana çok korkunç bir vahşet ve böyle e, aklım almıyor.
Evet evet idrak edemiyorsun yani. Ulan burada ne olmuş acaba'yı tam oturtamıyorsun kafanda yani.
Evet.
Bu hikayede hani bir tezatlık oluşuyor olabilir. Hani Yahudi hikayesini de aslında yıllardır dinliyoruz. Siyahilerin başına gelen hikayeyi de yıllardır dinliyoruz ama Yahudilerin dünyada geldiği ve var olduğu konumla siyahilerin geldiği ve var olduğu ve var olmaya devam edeceği öngörüldüğü kadarıyla konum arasında ciddi bir fark var. Bu yüzden hani güçlünün yanında değil daha mazlumun yanında olmayı <laughs> tercih ederim. O yüzden Brutalist bize çok geçmiyor ama Nickel Boys daha geçiyor.
Geçti. Sahnelerin arasında geçen o küçük fotoğraflar gerçek de bir hikaye ya.
Tabii gerçek yani şu gerçek hikaye olmasa da az çok Amerikan kültürüyle yoğrulmuş insanlar olarak, maruz kalmış insanlar olarak dersin ki ya bu hikaye gerçektir canım, bu hikayenin <laughs> gerçek olmama ihtimali yok.
Yok, evet, insanı çok çok sorgulatmıyor değil mi insana?
Bunun daha kötüsü bin tane hikaye vardır dersin yani. Aynen öyle.
Ha, bu arada No Other Lands Amerika'da yayınlatılmamış. Dağıtıma yasakmış.
Dağıtıma çıkacak şirket bulamamışlar kendilerine ödüllerden önce.
Ha, bulamamışlar. Okey, tamam. Yanlış söylemiş. Dune hakkında ne düşünüyorsun? Biz bunu beraber izlemiştik Part iki.
Dune benim sevdiğim bir şey. Çok fazla bilim kurguya falan, e, fantastiğe çok yakın bir insan değilim, değildim ben eskiden.
Hmm.
Yaşlandıkça onun önü açıldı. Dune bir de şu şey çocuk, yetenekli Chalamet, Chalamet çocuk ve diğer yetenekli e, Zendaya bacımızla beraber görsel anlamda bayağı bir şey sunuyor aslında her tarafa yani.
Timothée Chalamet. Chalamet çocuk. <laughs> Zendaya. Evet.
Sinemada izledik. Sinema için yapılmış bir film. Yani oturup evde Dune izler misiniz bilmiyorum. Çok Dune evrenine ilgiliyseniz evet izleyebilirsiniz ama ses ve görüntüyü almış, <laughs> görsel efekti almış zaten yani olması gerektiği gibi.
Evet. E, en iyi ses almış bu arada. Görüntü almış, efekt almış.
Bu anlamda efektler anlamında çok tatmin eden bir filmdi.
Ya şimdi şöyle, ben biraz taraflıyım. Ben Zendaya'yı çok seviyorum. Çok da güzel bir kadın bence. Ama Timothée Chalamet ne alaka yani? Ben bu adamın neden bu kadar beğenildiğini, neden bu kadar yükseltildiğini asla anlamıyorum. Brad Pitt'lerin, George Clooney'lerin bilmem ne böyle hani inanılmaz yakışıklı adamların jön olduğu zamanlarda sinemaya alıştık ya.
<laughs>
Ya kuru göt bir şey yani gerçekten.
Kuru geliyor değil mi sana?
<laughs> Böyle böyle
Zendaya için de aynı kuru götlükten bahsedilebilir ama Zendaya'nın tipi çok doğada nadir rastlanan bir tip olduğu için, doğada nadir rastlanan bir kombinasyon olduğu için bence insana şey geliyor.
come on ya. Hayır.
Bu neymiş ya, buna bir bakayım ben diyor insan yani ister istemez. Yoksa şey baktığında
Yani tamam, şimdi Zendaya Prime'ında bir Julia, Julia Roberts değil.
değil abi ya. Bugün konuştuğumuz gibi Pretty Woman zamanındaki Julia Roberts güzelliğinin sadakasını verse Zendaya'lar olur yani ancak.
Evet. Değil. Tamam ama ya yine de yani Zendaya ve Julia Roberts arasındaki fark Timothée ile Brad Pitt arasındaki fark kadar açık değil yani.
Julia Roberts.
Bilmiyorum, ben beğenmiyorum. Ve onun bulunduğu projeler de beni hiç çekmiyor yani. Filmin kendisini de bu arada şöyle düşünüyorum. Efektleri inanılmaz, işte inanılmaz değil aslında yani. Çünkü ne filmler var ne efektleri var ve artık teknoloji inanılmaz ilerledi. Beni o kadar da şaşırtmadı bu film. O kadar sündürüyorlar ki hikayeyi. Yani biz Yüzüklerin Efendisi denen mucizeyi, tamam mı?
<laughs> Geldik mi oraya?
I M D B Top ondan asla çıkmayan, yani Oscar'lar içinde kalan bir hikayeyi biz üç filmde izledik.
Bir de pat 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 böyle hemen yani.
Beş, iki sene mi? Bir sene arayla, arayla öyle bir çekildi ve bitti.
iki üç sene içinde böyle halloldu. Aynen.
Ve ben hala Yüzüklerin Efendisi'ni her sene otururum ya bir kere ya da iki kere izlerim. Dune'da ne oluyor ya? Senelerce çekiyorsun bu filmi. Konu bir yerde başladı da bir yerde çözüldü mü filmin başından sonra? Yok. Hep açık ve çok yavaş ilerliyor.
Artık bu tarz prodüksiyonları zaten ucu açık bırakıyorlar ki hani yıllar sonra bir daha geri, gerekirse dönülebilirsin. İşte içinden bir film daha çıkarılabilsin. Çünkü çok büyük para.
Bu kadar açık kalmamalı bence.
Bir de aynı kadroyu aynı kadroya çekmeye çalışıyorsun ya, aynı kadronun boşluğunu yakalamak zor olabilir. Çünkü Zendaya da Chalamet de şu an piyasada kapış kapış giden tipler yani.
Ya ama tamam da Dune da çok büyük bir prodüksiyon yani.
<laughs> Ha, evet, evet.
Sen bunu boş zaman yoksa ne yapacaksın daha başka artık?
İşte o kadar da büyük bir proje değilmiş demek.
İşte o yüzden de bence bu kadar abartılmamalı.
<laughs>
Ben abartıldığını düşünüyorum. Ya mesela Harry Potter tamam yani yedi sekiz tane film çektiler. Her filminin bütün bir hikayesi var.
Evet.
Dune izliyorsun böyle kalıyor yani ortalarda bir yerde. O benim canımı sıkıyor. Son zamanlarda üretilen her şeyde ben bunu görüyorum. İşte Netflix filmlerinde, mesela giyim mağazalarının ürettiği kreasyonlarda hep basit, çok fazla tüketilebilecek, herkese uyabilecek, maksimum kar elde edebilecekleri, böyle suyunu dibine kadar sıktıkları şeyler üretiyor, üretiyorlar.
Herkese uyabilir.
E bari bunu artık burada yapmayın yani.
Ki Chalamet'in Bob Dylan'ın hayatını oynadığı A Complete Unknown'da erkek oyuncu adaylığı da vardı.
Evet.
İşte en iyi ses adaylığı da vardı. Onu da alamamış film.
Hmm.
Yani Bob Dylan gibi bir modern dönem müzik ilahını, ozanını anlatan bir filmde de bir zahmet sesi alı, alın yani <laughs> çocuklar, çok zor olmamalı, bilmiyorum.
Evet.
O adamın şarkılarıyla beslenen bir filmin bir şeyler alabilmesi lazımdı bence müzikal anlamda, orijinal olamaz.
Adrien Brody'nin kazanmasına bozuldu bir de, böyle kendini toplayamadı.
Adrien Brody'nin kazanmasına bozulmamak lazım. Yani her ne kadar film dandikse de adam acayip oynuyor yani.
Yapacak bir şey yok yani. Ben Wicked'i izledim.
Ben izlemedim.
Yani keyifli bir seyirdi ama böyle ölüp bitmedim ben açıkçası.
Onlar da bence popülariteden yürümeye çalışmışlar. Ariana Grande Grande ne alaka yani.
Dune'da hissettiğim şeyin aynısını Wicked'de de hissettim. Ee, daha fazlasını bekliyordum. Çok bilinen bir formülü tekrar çevirip bir ortaya koymuşlar. Ya bu kadar paralar harcanan ve artık teknolojinin geldiği noktada çok daha iyi şeyler olabilirdi diye düşünüyorum.
Sen esas Flow izledin. Flow'dan bahset biraz.
Ya evet. Flow bir kedinin deniz seviyesinin yükselmesi sebebiyle kendi hayatını kurtarma çabasını konu alan bir animasyon. E, hiç konuşma yok. Başka hayvanlarla birlik, birleşiyorlar yolda işte ve birbirlerini kurtarmaya çalışıyorlar hep beraber. Kolektif bir kurtulma hikayesi aslında.
Halkların Kardeşliği hikayesi.
Kar, halkların kar diyebiliriz.
<laughs>
Her hayvanın farklı bir özelliği var tabii. Kimisi güçlü, kimisi daha cin, kimisi daha lider ruhlu falan ve hatta şöyle bir şey var. Selden önce düşman olan iki cins, selden sonra birbirlerine destek bile oluyorlar. Hiç konuşma yok. Miyavlama var, havlama var falan, böyle hayvan sesleri. Akıp gidiyor film. Çok büyük bir keyifle izledim ben filmi. Çok da hoş bir duyguyla ayrıldım. Daha önceden dediğim gibi bu benim için önemli. Hala düşüncede iyi hatırlıyorum. Benim bu sene izlediğim, daha doğrusu son bir sene içerisinde izlediğim en güzel filmdi Flow.
Zaten bu seneki Oscar'lara biraz zayıf demelerinin sebebi de bu herhalde yani. Çok böyle bizi gerçekten bu bir başyapıttır dedirtecek bir film bizim izlediklerimiz arasında yoktu ki ödül alanları genelde izledik. O yüzden herhalde Flow burada çok öne çıkıyor.
Ya çok tatlıydı, evet.
Eve geldiğinde de böyle şey vardı sende, o filmin yarattığı bir mutluluk hali vardı.
Evet, hafifledim. Film aslında genelde şey de anlatıyor. Bize bu e, Covid zamanında da aslında biz bunu bir yaşadık. Bütün o kavgalar, koşturmaca bitip asıl problemin bir arada yaşayabilmek ve devam edebilmek olduğunu anladığın anlar oluyor ya, çok nadir de olsa. O film onu çok tatlı, çok güzel bir şekilde anlatmış.
Hmm.
Bu Emilia Perez'le ilgili sadece dedikoduları biliyorum, izlememiş olsam da. Karla Sofia Gascon, bu filmin baş rolündeki e, trans kadın, bir trans kadın oynuyor. Film Meksika kartelleriyle alakalı bir film ama yönetmeni Fransız. Bir erkek, beyaz bir erkek ve aslında sanırım Meksika'da da çekilmiyor film.
<laughs>
Hatta yönetmenin çok talihsiz açıklamaları var. Şey falan demiş galiba ya, bu herhangi bir milletin hikayesi olmak olabilirdi. Meksika olmak zorunda değildi.
Tabii.
Çünkü Meksikalılar çok eleştirmiş e, filmi, yani böyle saçma iş mi olur diye. Hikayede şu, Karla Sofia Gascon erkek olarak başlıyor filme.
Kartel lideri olarak sanırım. Ve daha sonra trans kadın oluyor ve geçmişinde kendilerini de zorbaladığı ve kendilerinin beslediği sistemi bir şekilde geri çevirmeye çalışıyor ve işte falan filan.
Güçlü bir hikaye olabilecek bir hikaye aslında.
Olabilirmiş aslında ama sanırım bu böyle bir saçma sapan müzikler var için, işin içinde. Çok kötü şarkılar varmış.
Hadi ya.
Hatta filmin yarısında bırakıp giden insanların en büyük sebebi bu, böyle abuk subuk şarkıları dinleyememeleri daha fazla.
<laughs> Hadi ya.
Onun dışında başrolü oynayan bu trans kadın çok büyük bir ırkçı çıktı. <laughs>
Neler duyuyorum ya.
Çok büyük bir ırkçı çıktı. Yani Twitter'da işte böyle bir Çinlilere sallamış, siyahilere sallamış. Yani sallamadığı bir şey kalmamış. Ve demiş ki işte sonra da kendini savunmak için bu benim eski halim, işte çok eski tweetlerim önüme getiriyorsunuz ama aslında öyle bir şey yok falan demiş. Ama bakıyoruz böyle iki sene önce de de sallamış e, Carla'cığım. Hatta Netflix büyük sponsorlarından biri bu filmin. Netflix demiş ki biz Carla'nın hiçbir şeyini karşılamıyoruz. Sponsorluğumuzu kestik. Yani bu gidecekse ödül törenlerine biz hiçbir şeyini vermiyoruz. Kadın da demiş ki tamam ben kendim karşılayacağım her şeyi.
Hmm.
Olaylar patladığında Oscar adaylıkları çoktan belliydi.
Hmm.
Ve bu filmin yanlış bilmiyorsam on iki tane mi? on üç tane mi ne?
Ne diyorsun ya?
Aday, yani Titanic'in bu kadar adaylığı yok, öyle söyleyeyim sana.
<laughs>
Ya en iyi yardımcı kadın oyuncuyu mu kazanıyor?
Hmm, evet galiba Zoe Saldana mı ne alıyor?
Hiçbir şey kazanamıyor. Ee, işte bu Oscar'ın şeyinden diyorlar. Birazcık daha böyle art house işlere yönelme. Oscar'ın çünkü son zamanlarda şeyi çok düştü. Reputasyonu çok düştü. İnsanlar artık izlemiyor bile, takip bile etmiyor. Zaten ödül verilen filmlere de bakarsan Anora falan, bunlar hep Cannes Film Festivali'nde falan oynamış filmler aslında.
Evet doğru.
Substance vesaire. Hatta oralardan ödül toplamış filmler. Hani Oscar'ın biraz şeyi var işte, bakın işte biz de buralara yöneliyoruz. Mainstream değiliz artık gibi böyle bir iddiası var, çabası, çabası var diyelim.
Çabası var. <laughs>
Emilia Perez'e on üç tane birden çıkmasının sebebi de aslında filmin konusundan dolayı gaza gelmesi Oscar'ın.
Hmm, birilerini yanımıza çekmemiz lazım bu şovu izletmek için şeyi anladım.
Evet işte yani. Evet aynen işte bir Meksika hikayesi, kartel hikayesi, trans kadın hikayesi vesaire.
Yahudi hikayesi, İsrail hikayesi.
İsrail hikayesi falan filan.
Bir yerden tutturmak lazım.
Ama yemedik sevgili Oscar. Neyse filmlerimizi anlattık.
Evet.
Biraz sana kıyafetleri soracağım ben. Hazır mısın? <laughs> Muhtemelen internette bunlar karşına çıkmıştır. Hatta ben bir iki tanesini Instagram'da da paylaşmıştım ama senin tepkini merak ediyorum.
Hmm, Instagram'da paylaştığını hatırlıyorum sanki, evet.
Söyle, gösteriyorum hazırsan.
Hazırım.
Ariana Grande'nin şu kıyafeti.
Kendi taburesiyle geldiği.
<laughs>
Zaten bu kızcağız yani kıyamam şey bir rüzgarda uçmalık bir birey.
Sence bu nasıl bir güzel bir kıyafet mi mesela? Ne düşünüyorsun?
Yani ab- abajur gibi daha ziyade böyle kızı hani böyle bir köşeye koy, alttan bir ışık var.
Bir erkek gözüyle. Ama şu
Aydınlatsın etrafı yani yazık. Suratındaki bakış da biraz böyle saf bir bakışı var ya, bunu bana giydirdiler ama artık ne yapalım.
saf bir bakışı var değil mi? Böyle ayakta tuvaletini yapıyormuş gibi bir his var.
Zor gerçekten bu. Sen de yazmıştın galiba bu kıyafette tuvalet şey oturmak nasıl oluyor mesela?
Evet, bazı kritikler de çok beğenmiş. Özellikle böyle Giyim üzerine uzman olanlar diyeyim.
Hmm. Ya ben tabii hiç uzmanlığım olmadığı için bu seksenler doksanlarda anneanne babaanne evlerinde böyle abajurlar olurdu, böyle ucu ipli böyle sarkıtlı.
<laughs> Evet, evet.
Oradan böyle hafif bir ışık gelirdi böyle.
Evet ya, o göz yoran bir şey.
Bu, o abladan gelse o, o ışık gelirmiş yani, bu abladan da gelse.
Renkli. Aşağıdan yayıyor Olmadı.
Hiç olmadı, ben de beğenmedim çok.
Bunu daha çok şey demişler. Heykel gibi görünen bir kadın gibi imajı yaratmaya çalışmışlar.
De o da değil ki zaten. Yani hani bu kadın mı heykel gibi görünen kadın? Bir sürü heykel gibi görünen kadın var Hollywood'da, bu kadın o kadınlardan biri değil bence.
Allah sahibine bağışlasın. <laughs> Devam ediyorum. İkincisi. Hazır mısın?
Hadi hazırım çok. Aa bayağı şey bu.
Ne bu?
İşte tiyatroya gittik. Perde açılıyor ve işte şov başlıyordaki perdeyi giymiş.
Perde değil mi bu? Biraz tozlu.
Evet, bu kim hanımefendi? Bu Zoe Saldana ama.
E, bu hanımefendi e, Zoe Saldana, evet. Bana da şeyi hatırlattı. Avrupa'da sarayları gezersin ya, müze. O böyle yatakların kenarında böyle kıvrımlı böyle buhar buhar böyle.
Hmm, iple bağlı böyle. Hmm, evet.
Bir de bu üst kısmı bana çok garip geldi. Kanye'nin sevgilisinin yolunda ilerliyormuş gibi bir his verdi ilk gördüğümde ama meğersem şey transparan değilmiş.
Kolundaki eldivenimsi yapı transparan anladığım kadarıyla ama neyse ki o üstündeki zincirli yapı transparan değil.
Kolu sıktığı yere ne diyorsun? Bu babaanne çorabı giymiş gibi değil mi?
Eline giymiş ama ya. Çocukken yaparsın ya böyle <laughs> bir bakarsın ne oluyor buradan diye.
Eline babaanne çorabı giymiş. Evet. Şey değil mi? Biz bu Zoe Saldana eve gidince böyle bunu çıkarıyor. Burada böyle iz olmuş.
İz var evet ya, korkunç.
<laughs> Böyle koyuyor birazcık geçsin.
Şey yapıyor böyle, kan deveran olsun diye sallıyor falan böyle.
<laughs>
Olsun.
Hadi bakalım. Geçiyorum. Hazır mısın?
Geç, hazır. Neden ya? Zaten kuru bir bireysin. Sen niye limon yaptın kendini ya?
Ya bu bıyık ne bıyık?
Doblo'yla gelmiş Oscar'a.
<laughs>
Kendi kişisel doblosuyla gelmiş.
O Doblo'yu görebiliyorsun değil mi?
<laughs>
Bakınca böyle yanında bir Doblo var.
Dobloyla yanaşıyor, el frenini çekiyor böyle, şeye veriyor anahtarı, valeye veriyor anahtarı. Bir de elleri niye arkadan bağladın güzel kardeşim, niye yapıyorsun bunu ya?
Ya bu renk çok kötü ya.
Bu işte o kadar marjinalim ki
Sulu Kule'de bir düğününe gitmişim, gitmiş olsan.
bari ayakkabıyı da bari bu renk yapaydın da bari eğleneydik yani.
Tam olsaydı değil mi?
Ofisteki Dwight renkleri yani bunlar.
Aa evet.
Biraz daha açığı sadece Dwight renklerinin.
Sünnet kıyafeti de diyebilir miyiz?
Biraz sünnet kıyafeti var.
Biraz sünnet. Geçiyorum.
Aa ne oldu ya?
<laughs>
Ya ilk aklıma geleni söyleyemem burada. <laughs> bu, bu kıyafetin neye benzediğine dair.
Değil mi? Niye benziyor?
Bir insan uzvuna benziyor.
<laughs>
Diyelim en azından. Bilmiyorum neden böyle yapmış kendine hani.
Biz bu işlerden anlamıyor muyuz acaba?
Hiç anlamıyorum zaten ben yani.
Ben de anlamıyorum.
Ben tişört ve sweatshirt giyen, altına eşofman altıyla <laughs> gezen bir adamım yani. Belli ki anlamıyorum ama niye airbag ile gezmeye karar vermiş acaba?
Ay.
Ben demiş airbag giyeyim.
Sağa sola çarparsam başıma bir şey gelmesin.
Çarparsam canım yanmasın demiş herhalde yani. Kim ki bu hanımefendi?
Sarah Paulson.
Yani Sarah Paulson'a teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı ama
Bu böyle hani düşünce sağa sola çarparsa canı yanmasın gibi.
ya çarptığın yeri de tespit edemezsin ki, insana mı çarpıyorum bilmiyorum. Yani şuradan bir şeye çarptığında böyle dönene kadarsın.
<laughs> Eğlenemezsin de bununla.
Yastıklarla çevir. Demek ki gece eve gidip bununla da uyumuş olabilir. Şuralar hep yastık gibi çünkü.
O yumuşacık. Peki geçiyorum.
Geç geç, Allah kahretmesin. Aa, bir anda.
Evet.
Burada da böyle bir fırsat penceresi diyebilir miyiz artık?
<laughs> Penceresi.
<laughs> Saygı duymak lazım. Ben de demiş hani Kanye'nin eşi her yeri gösteriyor. Ben bu kadarını sizlere göstermek isterim demiş.
Adı Zoe Kravitz bu arada hanımefendinin.
Lenny Kravitz'in çocuğu falan mı bu hanımefendi acaba?
Bilmiyorum. Ama peki bu yüzdeki vakur duruş
Ne yapacaksın artık, popoyu açmış <laughs> yani bir yerden bir vakurluk katmak lazım işte.
böyle şey gibi, hani ben popomla gurur duyuyorum.
Yani gurur duyabilirsin canım ama istediğin kadar gösterebilirsin de ama yani bilmiyorum.
Yani şöyle popom o kadar güzel ki.
<laughs> Burada şey var mı? Şöyle durun hanımefendi, böyle durun hanımefendi diyen bir ekip var mı? Yoksa bu pozu mesela sen kendi şeyinle mi veriyorsun?
Bunlar çalışıyordur önceden bu pozları, nasıl poz vereceklerini falan hepsini çalışıyorlardır.
Hmm. O zaman burada ben bu kıyafeti giydim. Dolayısıyla ben bu popomu mutlaka çekmenizi arzu ediyorum pozu gibi algılayabilirim.
Durum bu diyor yani.
Yani güzelce de poposu vardır eminim ki hanımefendinin ama <laughs> kötü diyemem.
Ben burada çok düz bir göt görüyorum açıkçası. Düz değil mi? Yani belki kıyafetin azizliğine uğramış diyeceğim ama yani sen bilerek açmışsın bu artık buna biz kıyafet azizliği değil.
Olabilir.
Bence biraz düz yani.
Şaşırtıcı bir kıyafet benim için özellikle. Bunu beklemezdim.
<laughs> Düşünsene.
Yani karşıdan geliyor böyle, gördüm. <laughs> Siyah bir kıyafet. Çok iyi. Aa işte kimdi hanımefendinin adı? İşte atıyorum Sara. Sara Hanım nasılsınız? İyiyim. Siz nasılsınız falan. Çok güzel işte lütfen poz vermeye geçin. Bir dönüyor. Hayda.
Ha, bu kadar.
Şok yani.
Yani ben en iddialılarını bulmaya çalıştım. Geriye kalanlar bazıları gerçekten çok şık. Bazıları abiye giyip gelmiş. Olur yani, abiye de, de kötü bir şey <laughs> değildir bence.
Yani evet, iddialı kıyafetler dediğim gibi ben hani bu işlerin, moda işinin inanılmaz cahili bir insan olarak otorite asla değilim. Kadın beden üzerinden de bir eleştiri yapacak değilim. İsteyen istediği gibi giyinsin lütfen. Ama şaşırttı beni bazıları yani.
E, bana da garip geliyor. Bunlar zaten çok büyük markalarla anlaşıyorlar bu insanlar ve o markaların temsili gibi gidiyorlar.
E zaten reklam dediğim böyle yapılır ya.
Evet.
Saçma sapan bir şey yapacaksın. İşte toplumun normlarına uymayan, aykırı, işte sokakta yapamayacağın bir şey yapacaksın ki işte onu giyeceksin ki adından bahsettireceksin.
Hı.
Bu anlamda bence işe yaramış yani.
Bir kreasyon, işte yeni bir moda akımı çıktığı zaman onu çok elit bir tabaka kullanabiliyor. Ve onların aslında taklit edilemeyen kreasyonlar olması tercih ediliyor zaten. Ne zaman ki onlar birazcık böyle bir evrim geçirip taklit edilebilen ve herkes tarafından giyilebilen, yüklü miktarda üretilebilen ürünler haline dönüşüyorlar.
Hı hı.
O zaman zaten akımı başlatan markalar yeni bir şeye çoktan geçmiş oluyor.
Yolunu değiştiriyor.
Hani
Zaten bu Kravitz hanımefendinin giydiği şeyi ben de tavsiye etmem.
<laughs>
Ortalama bir tüketicinin mahallede giymesin yani. Riskli olabilir.
uzun uzun Oscar'ları konuştuk.
Oscar eleştirisi, hem kıyafet eleştirisi hem film eleştirisi yapmaya çalıştık. iki bin yirmi beş Oscar'larına kendi bakış açımızla Kendi goy goyumuzla katkıda bulunduk. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz böyle arada goy goy yapıyoruz, arada da geziyoruz. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu likelamayı ve siz de kendi fikirlerinizi belirtmek istiyorsanız yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.
Hangi filmi en çok sevdiniz? Hangi kıyafeti giyebilirdiniz? Giymek isterdiniz?
Kıyafetler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bunları konuşabiliriz.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.